Tamam bırak. Kalkın bakayım dönüdü.
Ama ne alayım?
<laughs> Ha gayret. <laughs> Osman geliyor şimdi. <laughs>
Genç Osman geliyor Karaylı Handan, vay Handan. Hele Osman gelsin.
<laughs>
Allah Allah deyip geçer genç Osman.
Enişte değiştir şu parçayı. Değiştir.
Dur.
Araba çok güzel.
Değiştir oğlum. Oynak bir şey olsun oğlum.
Oyun havası yok ki burada başka.
Dur bakalım.
İyi bir şey bul oğlum. Bak. Sen yapalım seni.
Hangini istiyorsun? Gel buraya.
Ya fark etmez.
Bak şurada. Ankara Namık.
Olmaz böyle bir aslan.
Ben erkeklik kitabını yazmış adamım.
Aman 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 Osman, Osman değil aslan, gel böğrüme yaslan.
Havuza da bakayım.
Aha.
Hadi çabuk.
Yo çekiyor lan o.
Tamam. Havuza mı atlayacaksın?
Atlayan gele.
Hadi atla gel.
Hadi bir hafta öyle.
Koş koş koş, ben seni çekiyorum, koş sen. Yaşa. Atla bakayım bir daha.
Ay. Hele Osman gel.
Suyun altında çekerim ben adamı.
Ahmet abi sen şuraya git. <laughs>
Hey!
Yarasın havasını ha.
Hele bir Osman gelsin. Önüme ön katacak.
Çayı da soğuttuk ya.
Al bakayım.
Oh! Oh! Var üstüne. Uh, uh, uh. Çekiyor mu?
Burada turistler olan kalkışlar.
<laughs> Üstten dolarlar saçacaklardı sana Ramazan. Bunlar biber mi bana mı ben mi yanlış görüyorum lan?
Hadi Ahmet abi.
Şu ayağıma kramp girdi, basamıyorum üstüne. Demin oynarken.
Ha bakın. Sen bunu şeyden görmüşsün. <coughs> Ankara'nın namının içerisinde dansözler oynuyor ya.
Benim Ankara'da benim Ankara'da asker arkadaşım var.
Benim Niyazi ben tek başıma oynatmayın lan. Kapat lan önkini.